Diyelim ki bir, eksi bir, artı bir, eksi bir, artı bir, böyle devam eden bir toplam var. Bunu sigma gösterimiyle yazmak istersek, küçük n birden sonsuza kadar, evet burada sonsuz sayıda terim olacak. Birinci terimin pozitif bir olmasını istiyoruz. Sonrasında ise her terim için işareti değiştireceğimizden buraya eksi bir üzeri n eksi bir yazacağız. Doğru oldu mu? Bakalım. N bir iken eksi bir üzeri sıfır budur. N iki iken eksi bir üzeri iki eksi bir, bir eder. Eksi bir üzeri bir ise eksi bir'dir. Evet, eğer istersek bu seriyi bu şekilde de yazabiliriz. Şimdi bu serinin belirli bir değere yakınsayıp yakınsamadığını bulmak istiyorum. Başka bir deyişle bu serinin toplamının belirli bir değeri var mı, yok mu, bu seri ıraksıyor mu? Bu sorulara cevap arayacağız. Ve bu sorulara cevap vermek için, cevap verebilmek için kısmi toplamlardan bahsetmemiz gerekiyor. Evet, yazıyorum. Kısmi toplamlar. Bir indis seçelim. Büyük N. İndisli kısmi toplam, küçük n eşittir birden, sonsuza kadar değil ama büyük n'ye kadar olan, eksi bir üzeri n eksi birin toplamı olacak. Mesela bir terimli kısmi toplam küçük n birden büyük n bire kadar olacağı için buradaki birinci terimi almamız gerekecek. Aynı şekilde s iki, bir eksi bir, yani ilk iki terimin toplamı olacak. S üç, ilk üç terimin toplamı, yani bir eksi bir artı bir, bu bire, bu sıfıra, S dört de bir eksi bir artı bir eksi birden sıfıra eşittir. Evet, şimdi soruyu tekrar edeyim. Bu toplam belirli bir değere yakınsar mı? Evet, videoyu durdurun ve az önce kısmi toplamlar hakkında söylediklerimde düşünerek bu soruya cevap vermeye çalışın. Sonsuz bir serinin yakınsaması için, bakın yakınsamak büyük n sonsuza giderken, kısmi toplamın limitinin belirli bir sayıya eşit olması anlamına gelir. O zaman gelin bu limiti bulmaya çalışalım. Genel bir ifade kullanacak olursak, büyük n tekse toplam bir, büyük n çiftse de sıfır. Öyle değil mi? Hemen yazalım. S n, büyük N tekse bir, çiftse de sıfır.
Bu durumda büyük n sonsuza giderken S n'nin limiti ne olur? Limit, n sonsuza giderken S n. Böyle bir limit yoktur. Neden? Çünkü toplam bu iki değer arasında gidip geliyor. bir arttırınca sıfırdan bire çıkıyor, bir daha arttırırsak birden sıfıra düşüyor. Bunun için limit belirli bir değere yaklaşmıyor. Yani böyle bir limit yok. Belirli bir sınır olduğu için insan aslında limitin de belirli bir değer olduğunu düşünmek istiyor ama n sonsuza giderken toplam sıfır ile bir arasında gidip geldiği için tek bir değerden bahsedemiyoruz. Bunun için yani böyle bir durumda serinin, S serisinin ıraksadığını söyleriz. Tekrar ediyorum, S serisi ıraksıyor.